<clears throat> Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Uzun bir aradan e, sonra gene sizlerleyim. Tabi e, bu video bir Apple videosu olacak. Dolayısıyla Engelsiz Macintosh kanalımızda yayınlayacağım. Bu video bir Apple Watch videosu ama nasıl? Şimdi biliyorsunuz Apple Watch'u ben iki bin on dokuz hatta iki bin yirmi yılında Apple Watch beş kullanmaya başlamıştım. Tabi VoiceOver'da bu kadar fazlaca bir yenilik yoktu. Ta ki o zaman e, WatchOS altı vardı ve WatchOS altıda sadece Yelda'nın e, saptanmış sesini kullanıyorduk. Hani kompakt dedikleri Mac ve iPhone'larda olan e, saptanmış sesini kullanıyorduk. iOS yedi ile beraber hem Yelda'nın ve Cem'in gelişmiş sesini kullanıyoruz, hem de e, Siri seslerini kullanabiliyorduk arkadaşlar. WatchOS sekiz ile ise bir yenilik geldi. Hem e, Apple Watch Braille ekran bağlama, yani Apple Watch'a Braille ekran bağlama, hem de VoiceOver üzerinden harici klavye bağlama. Yani aynı mesela iPhone'a, iPad'e e, klavye bağlar gibi Apple Watch'a da klavye üzerinden yönetebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesajlarınızı, WhatsApp bildirimlerinizi ve mesajlara gelecek olan cevaplarınızı ne yapabiliyorsunuz? WatchOS üzerinden, yani klavye üzerinden yazabiliyorsunuz. Hiç e, çıkarmanıza bile gerek yok. Kolunuzda atıyorum kafeye gittiniz ya da herhangi bir yere, saatinize kolunuzdan bildirim geldi. Bildirimlerinizi yine e, saatinize kolunuzdan dokunmanıza da gerek yok. Klavye üzerinden klavye götürüp e, kafede klavyede bağlayıp e, klavyede WatchOS'in bildirim merkezinden bütün şeyleri ne yapabiliyorsunuz? Okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bildirimlerinizi ve mesajlarınıza gelen yanıtlı mesajlarınıza yanıt verebilmek için klavyeden şak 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 yazabiliyorsunuz. Harika bir özellik bu. Bunun denemesini yapacağız inşallah. Şimdi e, tabii öncelikle iki yerden yapabilirim bu işi. Bir, iPhone'daki Watch uygulamasından. İkincisi Apple Watch'un kendi ayarlar uygulamasından. Öncelikle ben saatimin
yirmi kırk sekiz, on üç Ocak.
sesini
Başlıklar. Dil, Türkçe Türkiye, ses yüksekliği, yüzde, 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 yüzde altı, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde yedi, Yüzde seksen, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan, yüzde yüz. Konuşma hızı yüzde yetmiş, yüzde yetmiş, yüzde altmış beş, yüzde altmış.
Evet, yüzde altmış.
Rüzgarda hafifçe kan on üç Ocak. Başlıklar. Dil, ses, konuşma hızı yüzde elli beş. Rüzgarda hafifçe kan
Bunu e, getirebildikten sonra önce e, WatchOS uygulamasında e, neler var bakacağız. Yani WatchOS'un kendi ayarlar uygulamasında neler var bakacağız. Ki bağlayacağım klavye arkadaşlar Logitech K üç yüz seksen sekiz, yok K üç yüz seksen düzeltiyorum. Bu bir Bluetooth'lu klavye ama e, tabi hiçbir şekilde kablo ya da arkadan önden yandan sağdan soldan kablo bağlantısı yok arkadaşlar. Sadece ancak ve ancak Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında bir uçarı kaçarı yok. Klavye böyle güzel bir klavye. Harf tuşları böyle yuvarlakımsı, yuvarlak hatta böyle yuvarlak. Ee, ok tuşları, e, Shift Tab, Enter gibi, F tuşları gibi işlev tuşları böyle biraz oval, çok güzel bir tasarıma sahip e, bir klavye. <clears throat> Yaklaşık bir e, yedi sekiz aydır kullanıyorum ve memnunum. iPad'im için almıştım. Bazen iPhone'u da bağlayabiliyorum. Evet, inşallah ileride bahsederiz. Şimdi burada e, klavyemin düğmesini açıyorum. Ve önce saatimizin kendi ayarlarından gidiyorum. Tabi saati bu arada mikrofona yerleş, e, yaklaştırdım.
yirmi Eylül, on üç Ocak. Rüzgarda hafifçe kanatlarını çırpan uygulamalar. Memoji, kanda oksi, sayaçlar.
Evet, şimdi
Uygulamalar, Memoji, kanda oksijen.
pardon.
Uygulama değiştirici, hava durum, telefon, alarmla, ayarlar, ayarlar. Ayarlar, başlık, serg, bil, gen, oda, uçak, Wi, blue, ekran, uygulama, hareket, eriş, si, erişilebilirlik, eriş, görme, başlık, voiceover, açık.
Burada VoiceOver'a giriyorum.
Voiceover, anahtar düğme, açık. Voiceover ekranda, konuşma hızı, yüzde altı, konuşma, ses, braille, klavyeler.
Bakın Braille ayrı. Braille, Braille mesela girelim Braille'e.
Braille, Braille, bir Braille ekranı seçin, başlık.
Burada direkt Braille ekran
Aranıyor, sol, çıkış, altı noktalı, giriş, altı noktalı.
gibi.
Çık, ara, bir, braille, geri düğmesi. Geri, braille.
Burada handoff özelliği olduğundan dolayı iPhone'daki ayarları kullanabiliyor arkadaşlar.
Klavyeler.
Burada Braille var, klavyeler.
Sesli ipuçları, anahtar düğme, kapalı. Digital Crown ile dolay, kol kaldırıldığında ses, dij, ses, klavyeler.
Klavyelere bakıyorum.
Yazma, başlık.
Bakın.
Fonetik geri bildirim, karakter ve fonetik. Yazma geri bildirimi.
Niteleme tuşları. Kontrol artı Option.
Evet, burada kontrol artı option.
Klavye etkileşimi süresi bir virgül sıfır.
Burada
Niteleme tuşları. Kontrol artı Option.
buraya bir tıklayalım.
Kontrol artı Option. Seçili. Büyük harf kilidi.
Bakın.
VoiceOver tuş komutlarını etkinleştirmek. VoiceOver tuş büyük harf kilidi.
Büyük harf kilidi.
Büyük harf kilidi. Büyük harf kilidi. Seçili.
Evet, burada e, niteleme tuşu olarak büyük harf kilidi, kilidi yani Caps Lock'u seçtim.
Kon, nite, geri düğüm, geri düğmesi.
Burada e,
Geri, niteleme tuşları. Tümü.
evet, niteleme tuşları tümü. Şimdi ikisi de seçili hale geldi.
Klavye etkileşimi süresi bir virgül sıfır sıfır saniye.
Evet.
Aygıtlar. Başlık.
Burada
Aranıyor, aranıyor, soluk.
burada aranıyor. Burada F iki tuşuna basıyorum. Ee, uzun süre. Burada
Aranıyor, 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 sol, aygıtla, key, keyboard, eşlenmemiş.
evet, keyboard tıklıyorum.
Keyboard, eşlenmemiş. Keyboard, bağlı.
Evet, şu anda keyboard bağlı. Şimdi saati kolumdan çıkarıyorum.
Aygıtlı, klavye, nitele, yaz, fonetik, i, kl, ge, geri düğmesi, geri, klavyeler. R, sen, konu, yüz, konu, bo, boy, voice, geri, geri, geri düğmesi, geri, voiceover, açık. Gö, e, geri düğmesi, geri, erişilebilirlik.
Burada e, ayarlardan girdim.
E, geri düğmesi.
Pardon.
Geri, erişilebilirlik. Saat kadranı.
Evet, şimdi saatimi buraya koyuyorum. iPad'in mikrofonuna yakın tutuyorum ki çekin. Burada burada önce
Saat kadranına özel on üç Ocak. Rüzgarda. Rüz on üç Ocak.
burada VoiceOver H ile
Uygulamalar. Memoji.
evet uygulamalara geçiyoruz. Yani ana ekran gibi.
Kanda oksijen.
Yalnız saatin kilidini etkinleştirmek için şu anda klavyede dolaşıyorum arkadaşlar.
Sayaçlar. Kişiler. Cüzdan. Kişilik. E K. Remote. Walkie. Hesap makine. Ayarlar. App Store. Kestir. Nest. Döngü. Kamera. Anımsat. Ev. Pot. Borsa. Ses. Aygıtları bul.
Burada VoiceOver,
Uygulamaları yerleştir. Etkin. Sesli notlar. Borsa. Podcast. Hava durumu. Hava durumu. Hava durumu.
evet, kontrol yukarı okla da ekranın en, en üstündeki uygulamaya gidiyorum.
Takvim. Telefon. Harita. Farkın. Antren. Mail. Dünyası. Alarm. Kronometre. Uyku. Aktivite.
Eğer bakın şimdi saatinize gelen mailleri, yani saatimizi biraz böyle bilgisayarlaştırdık. Yani bilgisayarlaştırdık tam değil de e, saatinize gelen mailleri e, klavyeden yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu harika bir özellik.
Mesajlar.
Şimdi mesajlara girdim.
Oluştur. Düğme. Mesajlar. Baş. Okunmadı. Turkcell. on dokuz. Mesaj. Oluştur. Düğme.
Oluştur diyelim.
Kapat. Düğme.
Şimdi ben bunu saatimden yapıyorum arkadaşlar.
Yeni mesaj. Başlık. Kişi ekle. Ekle. İleti yarat. Gönder. Soluk. Gönder. İlet. Kişi ekle. Ekle. Düğme.
Burada kişi ekle diyorum.
Kapat. Düğme. Dikte et. Düğme. Kişi ekle. Düğme. Telefon numarası. Turkcell. Allah. Yapı Kredi. Money. Gratis. Fatura bilgi. Word. Va- vatan. Vatan. Ma, y, Allah. Turkcell. Telef. Kişi ekle. Düğme. Dikte et. Düğme. Kişi. Telefon. Kişi ekle.
Burada telefon numarasıyla ekle diyor. Kişi ekle diyor.
Telefon numarası ekle. Düğme.
Burada telefon numarası eklemeyeceğim.
Kişi ekle. Düğme. Kapat. Düğme. Büyük K. Başlık. Sözcükler.
Burada rotorla, yani sağ aşağı, pardon üst ok ve sağ okla
Konuşma, ses, dil, başlık, karakter, başlıklar.
başlıklara gidiyorum. Yukarı aşağı okla da
Abaki, büyük B, başlık, Cafer, büyük, Çakma, büyük, Damakla, Edip, Top, Fah, Fahriye, Gamze, Habibe Kaya, büyük, İbrahim, büyük, İboday, büyük, Kadir Dağ, büyük, Lemanı, büyük, Mahmut, Nadire, büyük, Ömer, Ömer Abi, Pansi, Rabia, büyük, S, Sadullah, Saklıbak, Salih Erol, Salim Sev, Salih Erol.
evet, Salih dostuma bir mesaj göndereyim buradan.
Kapat, düğme.
Burada tıkladım.
Salih Erol. sıfır, beş, sıfır, sıfır, Salih Erol, kapat, düğme, sıfır, seçilen, kapat, düğme.
Evet, burada numarasını seçtim.
Yeni mesaj, Salih Erol.
Evet, num burada ekle dedikten sonra numarasını hemen söylüyor.
Eylemler var.
Oradan tık seçmeniz gerekiyor.
Kişi ekle, ileti yarat.
Evet, burada ileti oluştur diyorum.
Gönder, dü, gönder, ile, kişi ekle, ekle, düğme. Salih Erol. Kişi, ileti yarat.
İleti oluştur.
Kapat, düğme.
Bakın.
App Store, düğme. iMessage, öneriler, iMessage, metin alanı.
Burada iMessage. Niye iMessage?
Eylemler var.
Çünkü Salih de iPhone Watch kullandığı için, ben de iPhone Watch kullandığım için
Ön, tamam, evet. Sizi daha sonra arayabilir miyim? Sizi de, sizi, seni, hayır, evet, tamam, öneriler, iMessage, metin alanı, App Store, düğme. iMessage, metin alanı.
buraya tıklıyorum.
Eylemler var.
Evet.
Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın.
Evet.
on bir virgül sıfır saniye. Seçilen, dış, on, arka plan düzleşe süre beş virgül, pro, fil, yer, pro, ortam, kayıt, durdur, düğme.
Burada e, burada uyarı verdi arkadaşlar. Bir dakika. Sanırım bu iPhone'dan verdi bu uyarıyı.
yirmi yedi. Kilitli değil, kilitli değil. Alışveriş, akıllı nesneler klasörü, üç uygulama.
Evet. Burada
Boş, kapat, düğme, yeni mesaj, kişi ekle, M ve T V burada burada uyarı verdi, gönder, düğme. M ve T V burada burada uyarı verdi arkadaşlar bir dakika san, kapat, düğme. App Store, M ve T öneriler, tamam. Evet, ta, öneri, M ve T V burada burada uyarı verdi, App Store, M ve T V, M.
Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın. Arka plan düz mavi süre beş virgül sıfır saniye.
Bildirimleri göster. Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, bildirim, düğme. Bildirimleri göster. El feneri, bil, Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın. Düğme.
Evet.
Eylemler var.
Şimdi
Alışveriş, akıllı nesneler klasörü, üç, denetim merkezi. Uçak modu, anahtar.
burada bir bildirim geliyor.
Akıllı nesneler klasörü, üç, bildirim merkezi. Bildirim merkezi, Apple Watch klavyesi, Apple Watch, Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde bildirim merkezi, başlık, Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın. Düğme. Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın.
Burada bazen söylemeyebiliyor.
Mesajlar.
Mesela
T, U, M, boşluk, dostum.
evet, burada e, çok şükür VoiceOver tepki verebildi.
S, A, A, boşluk, B, U, boşluk, M, E, S, A, J, I, boşluk, mesajı.
Mesajı.
A, P, L, W, A, T, C, H, boşluk, Apple Watch, B, H, C, T, A, D, L, P, P, L, E, boşluk, Apple, W, A, T, C, H, boşluk, Watch, Ü, Z, E, R, I, N, D, E, N, boşluk, üzerinden. B, A, yumuşak L, I, boşluk, B, K, L, A, V, Y, E, boşluk, I, L, E, boşluk, Y, A, Z, I, Y, O, R, U, M, nokta, yazıyorum.
Evet.
Sil. Metin alanı düzenleniyor. M ve T V burada burada uyarı verdi arkadaşlar bir dakika sanırım bu iPhone'dan verdi bu uyarıyı. Merhabalar Salih, nasılsın dostum, sana bu mesajı Apple Watch üzerinden bağlı klavye ile yazıyorum. Karakter modu ek.
Burada
A. Sil. Metin alanı düzenleniyor. M. Sil. A. Metin alanı düzenleniyor. M ve T V ekleme noktası başta. Metin başlangıcı burada uyarı verdi. B. U. Uniform. Ekleme noktası başta. Burada uyarı verdi. B, U, A, A, U, A, I, B, E, I, B, A, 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 I, A, B, I, B, A, A, B, A, N, I, B, U, B, I, O, E, A, B, E, I, B, U, B, U, A, I, I, B, M, E, A, B, A, I, A, B, A, I, B, A, I, S, I, B, O, S, sana, E, üz, Y, metin, metin son.
Evet, burada
Yanlış yazı, düzen, satır, yazma, başlık, dil, tür, ses yüksek, konuş, sözcük, karakterle, yanlış yazı, düzenle. Nokta, U, O, I, A, B, E, I, B, E, A, I, B, I, A, B, E, I, S, B, T, A, B, E, P, A, B, I, A, M, B, U, B, A, A, B, M, U, T, O, B, N, I, S, A, B, I, A, B, A, I, A, B, A, M, E, B, I, A, U, B, U, B, B, I, E, B, A, K, N, O, I, B, U, B, B, M, I, A, B, A, K, A, B, I, B, B, A, I, A, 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 B, I, E, B, I, A, U, B, A, A, U, B, B, A, A, U, B, B, T, E, B, T, E, M.
burada tek tek burada ee, normalde bu evet
M, E, A, B, A, I, A, boşluk, M, S, A, L, I, H, boşluk, Salih, B, U, boşluk, M, E, S, A, J, I, boş, S, A, N, A, boşluk, sana, A, P, P, L, E, boşluk, E, W, O, O, A, T, C, H, kesme işi, A, boşluk, Voça, B, A, yumuşak, L, I, boşluk, B, B, I, R, boşluk, L, O, G, I, T, E, C, boşluk, Logitech, K, L, A, V, Y, E, boşluk, K, Ü, Z, E, R, I, N, D, E, N, boşluk, Ö, N, D, E, R, I, Y, O, R, U, M.
evet evet şimdi zaten sanırım hızlı mod kapalı olmalı. Yani burada hızlı mod açık değil, kapalı olmalıymış.
Metin son, M.
Burada
Mike, bitti, düğme, vazgeç, düğme, bitti, sil, metin, bit, vazgeç, vazgeç, düğme.
burada vazgeç bitti diyor.
Bitti, düğme.
Burada bittiyi tıklıyorum.
Kapat, düğme.
Burada devam ediyorum.
Yeni mesaj. Merhabalar Salih, bu mesajı sana Apple Watch'a bağlı bir Logitech klavye üzerinden gönderiyorum.
Evet, mesaj bu. Arkadaşlar burada metin alanı demiyor. Eğer tıklarsak yine metin alanı der.
Gönder, düğme.
Gönderiyorum.
Gön, geri düğmesi.
Evet, şu anda mesajı gönderdim arkadaşlar. iMessage üzerinden. İşte klavye üzerinden böyle mesajlar gönderiliyor.
Geri düğmesi. Salih. iMessage'ın gönderildi. Başla düzeye App Store düğme. iMessage metin alanı. Öneriler. Tamam düğme. Evet düğme.
Orada
Ta öneri. A, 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 G, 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 geri düğmesi.
burada ee,
Geri oluştur düğme. Mesajlar oluştur düğme.
burada tekrar hızlı moda geçtim. Burada Caps Lock H, H harfiyle tekrar uygulamalara dönüyorum.
Saat kadranı yirmi bir on üç Ocak. Rüzgarda hava. Eylemler var. Uygulamalar, mesajlar, pus, mesaj, aktivite, uyku, kronometre, alarm, dünya, mail, antrenman, mail.
Burada maile bakalım.
Geri düğmesi. Tüm gelenler. Huzur Pınarı, Sol Kaş, Hakan Teltik, Engelsiz iPhone Apple'ın Apple Books kitaplar, uygulamasına bakış, herkese merhaba, bu yazımda Apple Books kitaplar, uygulama.
Mesela buraya yanıt yazacağım arkadaşlar. Burada Hakan Teltik arkadaşımız bir şey göndermiş. Yukarı aşağı okla gidelim bakalım ne var.
Arşiv, bayrak ekle, okundu, etkinleştir, arşiv.
Burada
Ramazan Akel, Hakan Teltik,
burada giriyorum mailin içine. Tabi saat içindeyim bu ara, watch üzerindeyim.
seçil, Hakan Teltik, engelsiz iPhone on üç nokta on yedi, otuz iki, herkese merhaba. Bu yazımda H T T P Grup I, hakaret, grubumun, grup üç kısa, bu ile, bu grubuna bu, bu ile, bu, bu tart, yanıtla.
Bakın yanıtla. Burada
Tümünü yanıtla. Yanıtla.
burada tıklıyorum tekrar.
Kapat, düğme. İleti ekle, metin, öneriler, başlık. Bu konuda sana geri döneceğim. Bu konuda size geri döneceğim. Bu öneriler, ileti ekle, metin alanı.
Burada öneriler de var. İleti ekle diyelim.
Eylemler var. Öneri, ileti ekle, met.
Evet.
Apple Watch klavyesi, Apple Watch klavyesi, klavye girişi, iOS klavyenizde Apple Watch'unuza metin girin. Yazmak için basın.
Evet, burada e, yine klavyesi bildirimi mesajı geldi. Olmuş. Zaten VoiceOver hemen tepki vermiyor. Evet. Burada.
Kapat, düğme. Y N, Hakan Teltik. Y N T, engelsiz iPhone Apple'ın Apple Books kitaplar. Merhabalar Hakan Hocam, çok güzel olmuş, elinize sağlık. Gönder, düğme.
Evet, burada göndere tıkladım.
Geri düğmesi.
Bu şekil maildeki klavyeye yanıt veriyorsunuz. Evet.
Geri düğmesi. Geri, seçilen, yanıtlandı. Geri düğmesi, geri düğmesi. Oluştur, düğme.
Bu bu şekil arkadaşlar. Yani bazen böyle sıkıntılar olsa da
Saat kadranı, yirmi bir sıfır altı.
bir de e, iPhone'daki Watch uygulamasından bakacağım arkadaşlar.
yirmi bir sıfır altı. Kilitli değil. Bildirimleri göster. yirmi, on üç Ocak Cumartesi. Alışveriş klasörü. yedi uygulama.
Mesela bu arada
yirmi bir, rüzgarda hafif. Eylemler var. on üç Ocak yirmi bir sıfır altı. O, okum, okumamış bildirimler.
Evet, burada okunmamış bildirimler.
Denetim merkezi. Bildirim merkezi.
Bildirim merkezine gidiyorum.
Bildirim merkezi. Tümünü sil. Mesajlar. Turkcell. on üç Eylül. Mesajlar. Tümünü sil. Düğme.
Burada tümünü sil diyorum klavyeyle.
Tümünü yirmi bir sıfır altı.
Evet, şimdi iPhone'daki Watch uygulamasına gidiyorum.
Alışveriş klasörü. yedi. Sayfa bir çizgi iki. Ayarlanabilir. Alışveriş. Akıllı nesneler klasörü. üç uygulama. Akıllı nesneler. Başlıklar. Ekran bölüm. Renk tablosu. Saptan. Dil. Türkçe Türkçe. Konuşma hızı. yüzde yüzde altmış. Yüzde altmış. Sözcükler. J B L. Teter. Watch.
Watch uygulamasına gidiyorum.
Watch. Tüm saatler. Serkan arayın. Dikte. Kadran. Kadranları düz. Hareket. Bildirimler. Uygulama görün. Genel. Düğüm. Ekran ve hareketler. Erişilebilirlik. Düğüm. Siri. Düğme. Ses ve dokun. Parola. Acil so. Gizlilik. Düğme. Aktivite. Antrenman. Apps. Borsa. Bul. Cüzdan. Döngü. elli. Farkın. Fotoğraf. Gürültü. Harita. Düğüm. Gü. F, e, d, cüz, bul.
Pardon, burada gizlilik
Borsa. App Store. Antren. Aktivite. Gizlilik. Düğme.
gizlilik de vardı.
Konum servisleri, an, kalp atış hızı, a, yakılan kan, kanda oksijen, kanda oksijen, bilekten, bilekten, solunum, dakik, gün ışığın, gün ışığı, ortam, ortam, kulak, fitness takip, fitness, fitness, sekme, kadran galeri, Ser, Serkan Apple Watch'u, Serkan Apple, gizlilik, düğme.
Pardon.
Tüm, Serkan, arayın, dikte, kadran, kadran, hareket, bildiri, uygulama görün, genel, ekran, hareket, erişilebilirlik, düğme, görme, başlık, voiceover, büyütme, açık eğik, saydam, bazı, kontra, uygulama, renk, se, el, gör, voiceover, açık, düğme.
Erişilebilirlik diyoruz.
Voiceover, anahtar, voiceover, konuşma, konuşma, konuş, sel, braille, klavyeler, düğme.
Burada burada klavyelere giriyoruz.
Fonetik geri bildirim, karak, yazma geri bildirimi, düğme. Fonetik geri bildirim, karakter ve fonetik, yaz, niteleme tuşları, tümü, düğme. Klavye etkileşimi süresi, bir saniye, sekme çubuğu, seçilen, klavye etkileşimi süresi, bir saniye, düğme.
Burada klavye etkileşimi bir saniye diyor arkadaşlar.
Voice, voiceover, G, voiceover, klavyeler, erişi, erişilebilirlik, erişilebilir, voice, erişilebilirlik, Serkan Apple Watch, Serkan Apple, erişilebilirlik,
Burada tekrar e, saatimin bu ayarı yerini biliyordum ama tekrar saatimin klavyesine gidiyorum arkadaşlar.
Rüzgarda hafifçe.
Burada VoiceOver H'ye basıp uygulamalara geliyorum.
Uygulamalar, alarmlar, krono, uyku, uygulama değiştirici, alarmlar, eylemler var, ayar, me, mail, me, ayarlar, ayarlar, baş, Serkan, bildir, gene, oda, uçak, Wi, Bluetooth.
VoiceOver H'ye ikiye bas, iki kere bastım. Ayarlara geliyorum. Bluetooth'la geliyorum.
Aygıtlar yükleniyor. G- telefonum bağla. Serkan AirPods Pro bağlı değil. Serkan Powerbeats Pro sağlık cihaz yükleniyor. Aranıyor. Bluetooth. Bluetooth. A, Ser, Serkan telefonum bağlandı.
Burada
T. Tango. Yükle telefonum. Aygıtın bağlantısını kes. Aygıtı unut. Aygıtı unut. Aygıt telefonum. Başlık. Geri düğmesi. T. Aygıt. Aygıtı unut. A, T. G, geri düğmesi. Geri telefonum.
evet burada
A, geri düğ, geri düğmesi, geri, Bluetooth, ekran, uygula, hareket, erişim, Siri, ses ve dokunuş. Siri.
Ayarlar, başlık, erişilebilir, Siri, hareket, uygun, ekran, Wi-Fi, uçak modu, Bluetooth, ekran ve odak, genel, bildirimler.
Burada bildirimlere bakalım.
Bildirimler, bildirim göstergesi, okumamış, bildirim gizli, kilitliyken özeti göz, Apple Watch, kilitli, bildirimin tamamını göstermek için, Apple Watch, bir bildi, Siri, baş, bildirimli, Siri'nin, Siri'nin, bildirimleri ses, geri düğmesi, bildirim, Apple Watch, bildirim gizliliği, geri düğmesi, ge, geri düğ, ge, bildirimler.
Evet, yani klavye başlaması, klavye ayarlaması bu kadar arkadaşlar. Çok az bir sıkıntısı var. Mesaj yazarken yazmayabiliyor ama
Ayarlar, başlık.
e, önemli değil arkadaşlar. Bu arada evet, e, klavye bağlantımı kestim ve e, Apple Watch'la yazı yazma, klavyeden yazı yazma bu kadar arkadaşlar. Ama deneyimlerin iyileştirileceğini düşünüyorum. Daha e, WatchOS on sürümündeyiz.
Ayarlar, başlık.
Ama gene de mesaj yazıp gönderebilmek çok güzeldi arkadaşlar.
Ayarlar, başlık.
Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Video parçası, arka plan düz mavi süre beş, pro, fil, yap, pro, ort, kayıt yap, durdur, düğme.